Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süper video çekiyorum. Evet arkadaşlar, e, yarım kalan video aslında bu. Bilmiyorum, Mobizen'e bir anda bir şey oldu. Kusura bakmayın. E, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Bugün P U B G oynuyoruz. Öbür şeyi de e, sileceğim. E, kusura bakmayın, devamını getirmedim. Getiremedim. E, daha doğrusu. Arkadaşlar farmdayız şu anda. Ee, nasıl bu arada şey? Montum, ceketim falan, botum. Güzel yakışmış mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ee, daha demin videoya bir şey oldu. Silindi. Elim çarpmış olabilir çünkü yani çarpmayacak bir şekilde değil arkadaşlar. Ciddiyeten e, kullanmadığım, hani pek kullanmadığım yerlere koyayım aynen. Arkadaşlar kamerayı da e, hani açıp kendim göstereyim mi? Sonra öbür videolarda e, söyleyin, kendimi göstereyim arkadaşlar. Şimdi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Bu arada M dört ve Uzi buldum. Ay, e, Uzi bulmuştum. Ama Uzi'ye yazık oldu arkadaşlar ciddiyeten. E, D P buldum. D P. D P'yi bunun yerine alalım, Uzi'nin yanına. E, pompalı yok. Arkadaşlar dediğim gibi Uzi bulmuştum. Ama e, Uzi'yi almak istemiştim. Sonradan vazgeçtim. Evet, bizimkiler yine coşmuş. Mal gibi gidiyorlar. Neyse ya. Ben de iki numarayı al alırsam, hani alırsam, pardon alırsam dedim ya. İki numarada yanıma oturur. Şuraya. As aslında arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunun yamuk gitmesini istemiyorsanız şu tekeri patlatmanız lazım. Bu arada e, dikkat edin, şeyi çok sıkmayın motora. Yanlış sıkmayın. Arkadaşlar çok fazla devrilme riski olmuyor böyle. Ama gördüğünüz gibi eskisinden biraz daha az yana kayıyor. Kusura bakmayın. Oyun biraz şey. Allah'ım geri atıp duruyor ya. Yürüsem iyi arkadaşlar ciddiyetten. Geri atacak yine diye tahmin ediyorum. Yok, atmadı bu sefer arkadaşlar. Ee, iyi oldu atmadı. Arkadaşlar e, ilk buradan lootumuzu yapalım. Bir süper bir loot gelsin abi. Bir dakika. Ciddiyeten yürüyerek devam edeceğim artık ya. Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar şuradan güzel bir loot yapalım. Çünkü iki numarayla e, öbürküleri lootlandı hayvan gibi. Kusura bakmayın. Evet. Ya bir gidin be. Bir gidin be. Salın da ya. Ciddiyeten arkadaşlar bunlar iki saatten beri benim yanımdalar. Bıktım ya. Ben nereye lootluyorsam onlar da oraya lootluyor ya. Allah'ım çekil git. Çekil gitsin şunlar ya.
Yemin ederim çekip gidin kına yakacağım ya. Allah'ım ya. Bıktım be. İşte tamam arkadaşlar her yerden çıkıyorlar ya. Aha, dipçik tamam aldım. Ya al hadi be. Oğlum. Ya sinir etme ya. Alsana ya şunları. Evet aldım. Arkadaşlar devam ediyorum. İki numara bayıltılmış ama umurumda değil. Yardım da etmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Ee, buradan lootumuzu yaptık. Ee, güzel bir loot olmadı. Çok fazla yararlı da olmadı arkadaşlar. Ee, yararlı olmadığı için e, çekip gideceğim buradan. Ciddiyeten e, abi oyun kasıyor, kusura bakmayın. Ciddiyeten özür dilerim. Kimse de almayacağım. Sinirim bozuldu. Adam. Lan lan lan. Lan silah değiştir ya. Arkadaşlar silah değiştirmiyor adam. Ciddiyeten sinirim bozuldu. Oyuna ne oluyor ya? Al al sana şey. Ya yapma ya. Aha tamam. Arkadaşlar ben bu oyuna sinir oldum ciddiyeten ya. P U B G yapma ne olur be.
Ağaçlı yollarımız çok güzel oldu Niloya. Evet ama benim arabamın üstünde hala toprak var.
Arkadaşlar e, kusura bakmayın, kardeşimden ses gelebilir. E, bir şeylere bakıyor. Ya bari sür be. Arkadaşlar ben bu oyundan bıktım. Böyle yapınca bıkıyorum. Ciddiyeten yorum yorum. Çok yoruldum. Arkadaşlar e, öbür videoyu da izlemeyi unutmayın.
Babam geldi. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatacağım. Baksanıza yani oyun ciddiyeten bayağı kasıyor. Başka yere gidip internetin yanında oynamaya çalışacağım. Ama olmazsa ciddiyeten <clears throat> oyunu şimdilik kapatacağım. Bay bay.
Yüksek evinin camlarını
Evet arkadaşlar, e, kusura bakmayın biraz ses olabilir.
camları temizlemek için dağcı gibi donanımlı ve elimizdeki aletleri düşünün.
Eee Yeter be, oyun bayağı kastı arkadaşlar ciddiyeten.
Sadece
Sinirim bozuldu, o yüzden M dört ile ateş ediyorum.
tehlike.
İyi tamam, sen sürebilirsin. Bak. Yapma, bu arabaya da ateş edin, yürü. Yürü. Evet, devam ediyoruz yolumuza. Gidiyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Kopmasına neden oldu. Rüzgarla vuran platform içindeki iki temizleyiciyle birlikte bir salıncak gibi sallanmaya başladı.
Evet, gidelim.
Rüzgarla taşlayan farklı etkiler oluştu.
Şimdi şu köprüden yardırıp gideceğiz abi şuradan.
Birden fazla bina arasında
Ta şuraya kadar. Mermi attığım yere kadar gideceğiz.
rüzgarlara sebep oluyor.
Ama buralarda pusu kuranlar olabilir.
Taşıyan o platform böyle bir rüzgar nedeniyle dakikalarca binanın neyse ki binanın pencerelerini kıran itfaiyeci tarafından sağ salim kurtarılabildiler.
Ölürsek yandık cidden. Yani benim leşim olacaktı, ağzına sıçtın ya.
yirmi birinci yüzyılda uzaya astronotları gönderip aylarca yaşamasını sağladık ama gökdelenlerin camlarını hala ilkel yöntemlerle temizliyoruz.
Peki bakalım
Temizleyici robot yapamıyor muyuz? Galiba yapamıyoruz. Geçmişte pek çok şey denenmiş. Mesela otuz Eylül'de yıkılan binalarda robot temizleyiciler varmış ama çok iyi temizleyemiyorlarmış. Mekanik sistemin yaptığı temizlikten sonra bir de insanların bir kere daha üzerinden geçip eksik kalan yerleri tamamlamaya çalışması gerekiyormuş.
Evet. Bas kardeşim.
Bir başka problem de kirliliğin çok çeşitli olması.
Ben gözükmüyorum değil mi?
Camlarda sadece toz ve gibi pislikler yok.
Lan bindik, hadi yürü.
Kuş pisliği var,
Abla.
Ne?
insan pisliği var.
Yürü git ya.
İnsan pisliği için
Bunlar da pislik yapacak şey buluyor arkadaşlar ciddiyeten.
üst katlardaki pencereler de açılabiliyormuş.
Atarım lan bu arabayı.
Yıl boyunca da insanlar böyle çitledikleri çekirdeklerin kabuklarından tutun da aklınıza gelebilecek her türlü pislikleri de pencereden aşağı boca ediyorlarmış.
Bir dakika.
E kışın da yukarıdan pislikler onlarca kat boyunca camlara yapışıp kalıyor.
Şu tam ortaya gidelim arkadaşlar. Ee, ciddiyeten. Biz niye buraya geldiysek alanın dışına gidiyoruz salak gibi. Oğlum bunlar ciddiyeten mal. Beni niye buraya getirdiler ki? Niye bindim daha doğrusu? Arkadaşlar ama alandan gelenlere pusu kurabiliriz. O da var. Pusu kurabildiğimiz daha iyi olur.
Burada cidden pusu kurulur lan. Kurulur da abi. Kaçanlar hani denizden de kaçabilir. O da var da bizim de elimize armut toplama yani görürüz indiririz. Yok ya, buradan yapmayalım. Şimdi haritanın olduğu yere gideceğim. İşaretlediğim yere. Ama en iyi internetli benim. Motorda abi cidden motorda, motorlarda bir sorun var. Herkes yaşıyor, bir ben değil. Allah gitti. Ben önümdeki şeyi görmedim ya. Aslında orada uçardı da uçmadı. Niye bilmiyorum. Birileri enerji çekiyor. Devam ediyoruz. Yok, yok. Ne salaktım ben. Önceden getirdim ki. Ha? Mamik. Buralarda bir iki kişi daha var galiba. Çünkü ses geldi. Şu anda arkadaşlar cidden avın tam ortasındayız. Deli mi bu ya? Oğlum dur.
Evet arkadaşlar, biraz sessiz durduğum için özür diliyorum. Ee, yine internet kasıyor. Sinirim bozuldu. Kapıyı da kırarak geçelim canım. Değil mi? Aynen. Kapıyı da kırarak geçelim ya. Dur bir dakika, yakıtı da alalım da. Şuna ne olur ne olmaz ama bak aracın yakıtı matı biterse alalım, elimizde bulunsun yine. Evet, gördüğünüz gibi biraz sessiz kaldım. Özür dilerim. Oyuna ba- biraz bağlandım. Aslında şuraya sokabiliriz lan arabayı. Bir dakika. Gidelim de. İşte ben araba burada kalsın arkadaşlar. Ah. Abi dolmuyor bu ya. Hah. Oğlum sizi Allah'ınıza kavuşturacağız lan. Yapma. Hah. Üç numara yardım et. Yardım et abi. Ne olur ne olur ne olur ne olur bak. Ne olur. Of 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 of. Yardım et yardım et yardım et yardım et. Yardım et, çok kötüyüm, yardım et ha. Anam siniri boyladı yeminle.
Rushlıyorlar. Aha. Lan. Oğlum bunlar bildiğin rushlıyor lan. Aha. Bir oldu, dersim başladı. Arkadaşlar atıyor şu anda. Adam nerede olduğu belli, önümde. Ama şu tankerlerden anam yandan yedim.
Adam canımı çok azalttı. yedi kişi kaldı. Bir, bir biz mi varız be? Yürü git onlara Allah. on üç numara be. Arkadaşlar üçüncü olduk. üç numara dedik ve üçüncü olduk ciddiyeten. Ee, yeni kademe altınımız geldi. Buyurun. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Bye bye.